Her şeyin güzel olacağı bir dünyaya uyanmak, Karanlığı ardında bırakıp ışığa kanat açmak, Toprağın yeşilini, göğün mavisini duymak, İnsanın insana yük değil, umut olduğuna inanmak. Bir çocuğun gülüşünde saklıdır o dünya, Sevgiden örülmüş bir geleceğe yol alma. Ne savaşın izleri ne de nefretin gölgesi. Sadece barışla dolu bir yaşam hikayesi. Güneş herkes için yeniden doğsa, adil bir terazide dengede kalsa zamanlar. Her elin başka bir eli sımsıkı tuttuğu ve kimsenin kimseyi yargılamadığı anlar. Yola çık şimdi, ışığı izle korkusuzca. Her şeyin güzel olacağı o dünyaya varınca anlayacaksın. Bu yol bir düş değil asla. Her güzel gün bir adımla başlar. Unutma.